Merhabalar efendim, kanalıma hoş geldiniz. Ben Kürşatalp Doğan. Eğer şu ana kadarki videolarımı beğendiyseniz ve bana destek olmak istiyorsanız kanala abone olabilir, videoyu beğenebilir ve yorum yapabilirsiniz. Teşekkürler. Bu videomda sizlere günümüz oyun ve oyuncu topluluklarına yön veren e-spor tarihçesini anlatacağım. E-spor, rekabetçi video oyunlarının dünya genelinde popülerlik kazandığı ve büyük bir izleyici kitlesine sahip olduğu bir fenomen. Bu videoyla gelmiş geçmiş en büyük oyunlardan bazıları ve bu oyunların e-spor sahnesindeki gelişimiyle ilgili bilgiler edineceğiz. Hadi başlayalım. E-sporun kökleri 1970'lerde atıldı. Her şey 1972 yılında Stanford Üniversitesi'nde düzenlenen Space War oyunu turnuvası ile başladı. Bu turnuva öğrencilerin PDP-10 bilgisayarlarında rekabet ettiği erken bir oyun etkinliği olarak tarihe geçti. 1981 yılında ise Atari firması Atari 2600 oyun konsollarına çıkmış Space Invaders oyunu için Space Invaders Championship'i düzenledi. Bu oyun tarihinde büyük bir firma tarafından düzenlenmiş ilk e-spor müsabakasıydı. 1990'lar e-sporun gelişimi için önemli bir dönemdi. Bu dönemde ilk kişisel bilgisayarlar ve internetin yaygınlaşmasıyla birlikte rekabetçi oyun sahnesi büyümeye başladı. FPS yani First Person Shooter turnuvaları 1990'lı yıllarda ortaya çıktı. Doom, Quake gibi oyunlar rekabetçi oyun deneyimini sunarak birçok oyuncuyu etkiledi. Bu dönemde 1996 yılında ilk QuakeCon ve ardından onun gibi büyük etkinlikler düzenlendi ve FPS için e-sporun temelleri atıldı. Strateji oyunları da 1990'lı yıllarda e-spor sahnesinde kendine yer buldu. Warcraft 2 gibi oyunlar rekabetçi turnuvalarla oyuncuları bir araya getirdi. Ancak gerçek zamanlı strateji oyunlarındaki büyük patlama StarCraft'ın 1998 yılında piyasaya sürülmesiyle gerçekleşecekti. 2000'ler e-sporun büyük bir popülerlik kazandığı dönem oldu. Bu dönemde internetin yaygınlaşması, çevrim içi oyunlara kolay erişim ve profesyonel liglerin oluşumuyla e-spor sahnesi gittikçe büyüdü. MOBA yani Multiplayer Online Battle Arena türü 2000'lerin başlarında ortaya çıktı. Warcraft 3 modu olarak geliştirilen Defense of the Ancient yani Dota gibi oyunlar MOBA türünün öncüleriydi. Daha sonra geliştirilen Dota 2 ve League of Legends gibi oyunlar MOBA e-sporun gelişmesinde büyük bir rol oynadı ve uluslararası turnuvalarla büyük bir takipçi kitlesine sahip oldu. 1997 yılında kurulmuş olan cpl organizasyonu yani Cyber Athlete Professional League 2000'li yıllarda e-sporun gelişimine önemli katkılarda bulundu. Counter-Strike, Half-Life ve popüler pek çok oyunda büyük ödülleri olan turnuvalar düzenledi. 2000 yılında başlayan WCG yani World Cyber Games organizasyonu da Counter-Strike, Warcraft 3 ve MOBA oyunlarında pek çok e-spor turnuvası düzenledi. 2003 yılında ESWC yani Electronic Sports World Cup adında Counter-Strike, Warcraft 3, StarCraft gibi oyunlarda büyük bir rekabetçi ortam oluşturan turnuva serisi ortaya çıktı. 2010'lar e-sporun patlama yaşadığı dönem oldu ve büyük ödüllü turnuvalar, profesyonel ligler ve dünya çapında popülerlik kazanan oyunlarla dolu bir 10 yıl oldu. Counter-Strike Global Offensive 2012 yılında piyasaya sürüldü ve e-spor sahnesinde büyük bir etki yarattı. Uluslararası turnuvalarıyla büyük bir takipçi kitlesi kazandı. League of Legends 2010'ların başından itibaren dünya genelinde büyük bir takipçi kitlesine sahip olan en popüler e-spor oyunlarından biri haline geldi. İlki 2011 yılında düzenlenen League of Legends World Championship gibi büyük turnuvaları ve profesyonel ligleriyle e-spor sahnesinde önemli bir etkiye sahip oldu. Dota 2 de yine 2011 yılında ilk yapılan The International adlı turnuvalarıyla büyük bir ilgi gördü ve büyük ödüller sunan bir e-spor etkinliği serisi haline geldi. Fortnite ve pubg Battle Royale türüyle büyük bir çıkış yaptı ve rekabetçi oyun sahnesinde büyük etkileri oldu. Büyük ödüller sunan turnuvalarıyla ve geniş oyuncu kitleleriyle Battle Royale türüne popülerlik kazandırdılar. Ayrıca büyük bir yayın firması olan Twitch 2018 yılından itibaren popüler olan oyunlar üzerinden yayıncıları arasında büyük ödüller barındıran yarışmalar yaptıkları Twitch Rivals adlı etkinlikleri düzenlemeye başlayarak e-spor dünyasında yerini aldı. İlk Twitch Rivals etkinliği 2018 Mart ayında Fortnite oyununda yapıldı. Daha sonrasında Apex Legends, LoL, Valorant, Hearthstone gibi birçok popüler oyunun da dahil olduğu e-spor etkinlikleri Twitch Rivals adı altında düzenlenecekti. Günümüzde birçok farklı oyun e-spor sahnesinde yer alıyor. Örneğin Valorant, Overwatch, Rainbow Six Siege gibi oyunlar da büyük bir takipçi kitlesine sahip ve rekabetçi sahnede ses getiren oyunlar. E-spor gün geçtikçe büyümekte ve küreselleşmekte olan bir sektör. Daha fazla oyun, daha büyük etkinlikler ve daha heyecan verici rekabetin gelecekte bizi beklediği bir dünyada e-sporun hızla gelişimini takip etmek bizler için heyecan verici bir deneyim olacak gibi. Böylelikle e-spor tarihçesini basitçe önemli adlarıyla sizlere sunmuş bulundum. Umarım ki bu video beni eğlendirdiği kadar sizleri de eğlendirmiş ve bilgilendirmiştir. Sürçülisan ettiysem affola. Bir sonraki videoda görüşene dek iyi eğlenceler. Hoşça kalın.